Endişelenmenize gerek yok. Kadının durumu ağır değil. Ona ağrı kesici verdim. Bir süre sonra kendine gelir. Durumu gayet iyi.
Peki doktor bey, aa, buyurun.
Üzgünüm teyzeciğim. Annem sana bilerek zarar vermedi. Yakında iyileşirsin. Lütfen onu affet.
Üzgünüm. Yalnız gitmeme konusunda çok haklıymışsın ama evde yalnız başına kendimi çok kötü hissettim ve çıkmak istemedim. Bunun olacağını bilmiyordum.
Şşş, sorun yok, sakin ol. Nerede o? Ailesini aradın mı?
Hayır, üstünde kimliği yoktu.
Peki, nerede?
Anne!
Teyze uyandı. Baba, biliyor musun annemle çok korktuk biz.
<laughs> Geldim işte. Korkmana gerek yok.
Çok üzgünüm, bunu bilerek yapmadım. Sen iyi misin?
Hata bendeydi. Bir anda arabanızın önüne çıktığımı biliyorum. Ben gitmek istiyorum.
Hayır hayır, böyle gidemezsin. Şoförüm seni bırakır.
Hayır. Kendim giderim.
Dikkat et.
Bu ses.
Ne yapıyorsun? Bırak onu. Ne cüretle kocama sarılırsın sen? Kimsin? Söyle bana. Söyle dedim.
Ben Ragini Lakshya Maheshwari'yim. Bu da Lakshya Maheshwari. Benim kocam.
Senin kocan mı? Sen delirdin mi? O benim kocam.
Yalan söylüyorsun. O benim Lakşya'm. Lakşya ona benim kocam olduğunu söyle. Lakşya, burada ne arıyorsun sen? Altı aydır deli gibi seni arıyordum. Mabetlere, camilere, hastane, polis merkezi, seni bulabilmek için her yere baktım ben. <laughs> Ama öyle şanslıyım ki bir anda, bir anda buldum.
Numaran yetti artık. Bir ilacın etkisinde olduğunu düşünüyordum. Ama hayır, artık sahtekar biri olduğunu anladım. İnsanların arabalarının önüne atlayıp para koparmak için numara yapıyorsun, öyle değil mi ha? Söyle.
Hayır, ben sizden para istemiyorum. Ben sadece kocamı geri istiyorum. Biraz anlamaya çalışın. Bu Lakşya.
Benim hiçbir şey anlamama gerek yok. Çünkü o senin kocan Lakshya değil. O benim kocam Abhimanyu ve kızım Mişta'nın babası.
Bu, Bu yalan. Ben hala Laksh'a olduğunu düşünüyorum. Altı aydır sadece bana geri dönmen ümidiyle yaşıyorum ben. Aşkımıza çok fazla güvenim vardı. Benimle gel. Bak, ailem uzun zamandır büyük bir umutla onu bekliyordu. Laksha'nın hayatta olmadığını öğrendiklerinde umutları yıkılmıştı. Onlara Laksha'nın iyi olduğunu söylemem gerekiyor. Ona bir şey olmadı. Ailen seni bekliyor. Gel Laksh'a, benimle gel.